Tahmin edin neredeyiz? Yani bir tahmin edin. Yuukrp gelse gelse nereye gelir? Antalya'ya gelir. Arkadaşlar bugün Antalya'dayız ama bu sefer daha farklı bir yerdeyiz. Bugün okul gezisi, anladınız mı yani? Okulla birlikte geldik.
Evlere şenlik kızını.
Ulan ben gitsem kimsenin haberi olmaz.
Ölmesen kanka.
Arkadaşlar ne bulduğuma bakın çabuk bak. Nereye geldik oğlum? Antalya kamp işleyiş. yedi uyanma, yedi buçuk sekiz buçuk kahvaltı. Her sabah viskimi içerim. Yüzmeye gidiyoruz arkadaşlar da yani. Yüzme tayfa.
Sokucu tayfa.
Tell me, what can I
Kaan, Kaan.
Yüzmeyi öğrendim arkadaşlar, şimdi izleyin be.
Tarabya'da villası.
Bak bu seferki menüyü şöyle tanıtayım. Balık var bir tane. Köftemiz, tavuğumuz, bir de soğan halkamız. Burada ne var? Aynısı. Tüm videoyu yemek editi yapmayacağım önceki vlog gibi. <laughs>
Eren Ronaldo'nun girdiği suymuş bu. Almanya yedinci ligden Ronaldo. Gir gir, kafanı sok, kafanı sok, kafanı sok, kafanı sok, kafanı sok.
Çok sağlıklı değil mi şu an yaptığım şey?
Eren kaç kilo yapıyorsun?
Alulan motivasyon.
Görüyorsunuz değil mi? Ben de yani birazcık e, şeyciyim yani, sporcu, bodyciyim. Bu adam ne getirmiş? Oh my god bro, oh my god. Onu bana tak.
Şurada, şurada küçük delik var, ona bak.
Aa çektim. Oh my god. Kamera şu, hadi ben gittim kamera. Nasıl arkadaşlar? <laughs> Sür abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas abi, bas. Arkadaşlar birileri yukarıda konuşuyor, biz de onları dinliyoruz. Üstten mi geliyor ses? Yok, alttan geliyor. Arkadaşlar şu an öyle bir yerdeyiz ki hani şurada korku filminde olsak hani şunun ilerisi ölüyoruz zaten. Şunun ilerisinde ölüyoruz. Baksana her yer sallanıyor. Bak bunu, bunun ilerisinde ölüyoruz zaten. Buradan devam etmeli miyiz sizce? Mahmut bana şu posteri açıklasana, bu ne böyle?
Kaç kere bilemem yaşadım.
Oğlum yemeğin uzun mu ütülendi? Bunlar ne lan?
Ne var oğlum, Allah Allah. He?
Otelin hakkına girmişsin.
Adam burada da linç yiyor ya. Burada bilardo oynuyor arkadaşlar. Bu böyle tutulmuyor bence ama neyse. Aa çok güzel.
Kardeş parmağın arasını alıyorsun.
Böyle mi?
Siyah dışında ortadaki her şeye vur. Ay.
Bu, bu kim mi birader, kalk ya.
Kedi uyandı.
Birader kalksana.
Hadi artık, hadi be, hadi ya.
Mükemmel manzaramızda birkaç dakika geçirmek istiyorum. Gelir misin Kaan?
Kapı benim kapım olduğunda bir problem yok.
Mükemmel manzaramızda. Ananın ıslak ya. Gel buraya gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Gel, gel.
Lan bu adam ne yapıyor?
Kanka
Lan dini fullemişim.
İyisin, senden beklenmedik şeyler.
Ne alaka oğlum, ben beş vakit namazını kılan insan.
Sevmiyorum hayvan maymun.
Hayvansever herkes bu videonun altına toplaşsın, linçlenmesi gereken bir adam var.
Hayvanlara bayılıyorum.
Maymunla konuşan bir tane adam var ya, hani onun gibi şu an. Which team you support? Uh, ha, this team, okay, okay, okay.
This team, Laura Felici.
Other teams?
Other team. Uh, this team and Barcelona.
Barcelona. Oh, Messi. You, you like Messi?
Lewandowski.
Yapma ne olur kızarsam sana olur.
Onu sok. Bir de bana. Yapıştır. Olacak, olacak. Oldu.
Merhaba arkadaşlar, hop.
Eren bir şey diyeceğim lan. Orası ne biçimdi?
Ne Rus kanka?
Vardı ya oğlum sen sahne.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Uyku tutmadı ya. Nereye gitti lan? Bak kombini kes, kombini kes, bak bak.
Oğlum bulaşık süngeri niye yiyorsun lan Eren?
Oğlum Sünger Bob'un parçasını yiyorum, öyle bir şey yok.
Sen ne sünger baba yiyorsun lan?
Takımdan ayrılması için bir milyon dolar teklif ettik. Kabul etti.
Arkadaşlar şimdi bir futbolcu bulduk. Kanka sen şimdi adamın tüm postlarını beğen hızlıca. Bak şimdi sen gidiyorsun, tamam mı? Telefonu sana vereceğiz. Sen bizi çekeceksin.
Victor.
Cristiano gel.
Hayatımın en büyük tahminini yapacağım. Şimdi siz bu videoyu izlediğinizde Galatasaray City maçı bitmiş olacak ama şimdi biz e, bugün izleyeceğiz. on iki sıfır
on
Sen analizi azalt
geldi.
iki sıfır değil, on iki eksi bir.
kanka ya.
Galatasaray. Galatasaray maçı bir dakika sonra başlıyor. Abdülkadir sana ne? Bakın arkadaşlar mükemmel bir fikir geldi aklıma. Oh. Birazdan kariyerimin ilk sahnesine çıkacağım. Çıkacağım, şarkı söyleyeceğim. Çok çalışkan insanlarız biz. T Y T, A Y T kaç net yapıyorsun mesela? On. Ben on iki yapıyorum mesela, anladın mı? Abi benim bunu oynamam lazım, dur. Sesim kısıldı arkadaşlar. Sesim kısıldı da bunu oynamam lazım, dur. Koş.
Ben de
Lan nereye gidiyoruz? Lan nereye gidiyoruz? Ya bura ayakkabıyı batırma işi ya. Bak burada gelecekte yuukrp araya girdi çünkü diyeceksiniz ki o kadar tatile gittin hani denize girmedin mi o beş günde? O kadar eşek mi?
Demiyorsun gerçi.
Evet gittik aslında, denize de gittik ama genel anlamda beş gün içinde yarım saat falan oradaydık. Çünkü gittiğimiz sahillerin havasında oralar çok esiyordu yani hastalanıp ölmek isteme. Şu anda da hastayım bu arada. <laughs> Yani denize gittiğimizde o ayakkabıyı mahvedecek bir kum vardı ama deniz feci dalgalıydı yani. Fe yüzerdim yani. Benim yüzüşü biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar odada örümcek var. Ya ben bu arada örümceği gördüysem benim için tatil orada bitmiştir. <laughs> Odada örümcek var ve çok büyük örümcek var. Bak bavulum buradaydı. Şunun bavulun altından geldi.
Yatağın altına girdi. Ben benim için tatil bitmiştir <laughs> arkadaşlar. Ben ya of örümceği soksam, örümcek adam olsam. Ya tatilin en şanslı kısmı benim örümceği tatilin son günü falan görmemdi. Yoksa ben imkanı yok, orada yatıp uyuyamazdım. Ben örümcekten çok korkarım. Bir de arıdan çok korkarım. Ya ben gidiyorum, terk ediyorum burayı ya. Arıyoruz örümceği de. Bir örümceği görmekten çok örümcek ki görememek daha korkunçtur. Ya durun durun, ne kapı açması, örümcek var. Ya benden falan korkmuyor ya. Yatağa iyice dayasan o tarafa. Bir böcek daha vardı. Bir böcek daha çıktı. Kırk ayak gibi bir şeydi. Ya yemin ederim çok büyük bir şeydi. Hani örümcek öldürüyordu şeyi. Arkadaşlar dün geldim, tamam mı? Buradan geldim geldim şuradan koştum. Şuradan bir tane çocuk geldi. Buradan bir çocuk
Vazo sallan sallan.
geldim, şura kayganmış, tamam mı? Şuradan bir kaydım şöyle bir yapıştım. Ya bu arada otelle alakalı da şunu söyleyeceğim. Abi hep yaşlı Almanlar vardı. Hiç böyle yaşı duruz, sarışın kızlar falan hiçbir şey yoktu. Ben sıkıntı yok. Ama yani dediğim gibi hiçbiri yoktu. Ben o yüzden çok sinirliyim. Allah'ım ilk kez ablamın fotoğraflarını ben çekmiyorum. Benim fotoğraflarımı başkaları çekiyor. Çok mutluyum şu an.
Ne kadar mutlusun?
Baya çok aşırı mutluyum. <laughs>
If you wanna run away with me, I know a galaxy and I could take you for a
Mükemmel tabak yaptığımı herkes bilir önceki şeylerden.
Tabağı gösteriyorum. Bu. Bu lan bu.
Yalan söyleme. Tamam mı? Yalan söyleme kardeşim. Bak bak bak.
Bak. Twerk atarmış. Twerk atarmış gibi dur.
Oğlum dışarı çıkar. Oğlum bak bana bak bana bak. Şu. Anladın mı? Lan kardeşim. Kanka oldu bak şu an. Şimdi eğil. Bacağını kır, bacağını kır. Bak şöyle aynen bacağını kır, elini at şimdi. Omuz gelişinde elini at.
İzliyorum kardeşim. Evet çok güzel yaptım, bravo.
Köşelerinden tutmaya çalış. Şuradan. Ayaklarını şuradaki yerlere kitle. Daha iyi, iyi, iyi. Onu yap- yaparsın. Tamam, ayaklarını kitle. İndir.
I am the best.
Buradan manzara farklı. Sen suçlu, ben haklı.